Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Super Bear Adventure oynamaya devam edeceğiz. En son biraz parayı harcadım da boks eldivenlerine. 300 liram vardı en son, sonuna da harcadım. Metopçu'na gidelim. Ben daha dün Metopçu'nda 7 kişiyi kurtardım. Oy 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 oy. O tapınaktakini kurtarmadım. Evet arkadaşlar, aklıma şöyle bir fikir geldi. Bugün Metopçu'ndaki sizinle tüm paraları toplayacağız. Dün 6 parayı toplamayı unutmuşum. Bugün o paraları toplayacağız, tamam mı? Evet. Gemi oraya şuraya gidelim. Gel buraya. Boks eldivenlerim acaba güçlü şey o iki vuruşta ölen kişilere tek mi atıyorlar? 3 vuruşta ölen kişileri 2 vuruşta mı öldürüyor? Para 5 6 7 8 var mı burada para? Dolanalım. Belki mara çıkar. Mara. Ha, burada mara var. Mara. Burada mara yokmuş, mara mara. Abi en alta düştüm. Gel buraya. Mara yokmuş. İlk satırda. İkinci satırda var, gördüm az önce. İkinci satırda mara var. Mara mara mara. Maracık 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 maracık. Başka var mı? Yok. Burada var mı? Para olsaydı para gölgesi. Aa, para var. Aa, aldım para. Burada yok. Aa, var. Aldım vallahi aldım. Vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi aldım. Burada yok. Bir yüz satıra çıktım. Sonra da buraya çıktım. Burada başka para var mı? Aa, var. Başka yok herhalde. İlk başta buradan başlayalım.
Abi bu boks eldivenleri çok hoş, çok seviyorum. Allahu Ekber. Bunu topladım. Aşağı düşelim bir. Para var mı? Yok yok. Burada başka para var mı? Yok. Orada var. Evet, magaları topladım, magaları. Ben kaçar. 22 liramız var. Güzel, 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 güzel. Güzel. 22 milyarımız var. Rampa, rampa, rampa var, rampa var. Ben bunu Kanunu kar. Buradaki magaları da topla. Motorcuk. Benim motorcuğum, en sevdiğim motorcuk. Birazdan da en sevdiğim gemici, en sevdiğim motorcuğumu alacağım. En sevdiğim motorcuğum altı motorcuğum. Attım vallahi, hakkını helal et. Sen burada kal, benim en sevdiğim ikinci motorum. Ben artık bu oyunda çok iyi bir parkurcuyum. Ananı kar, kanını kar, Tukaski, kanını kar. Ah, hile var. Yemin ederim hile var. Hile. Hile buldum abi. Abi. Abi beni duyuyor mu abi? Hile buldum.
Hiçbir canım gitmeden. Abi şu parayı sonunda aldım mı? Orada da mara var, mara mara. Mağara, mağara, mağaraları çok severiz. Mağaraları çok severiz. Bunu da aldık mı? Tamam, şu iki bölge, bu iki bölge tamam. Şu, şu bölge. Üç bölge tam. Yakınlardaki bölgelere gidelim. Burası. Gel motor sen de. Ben de giderim. Göksüz motorcuk göksüz. Oy. O paraları da topladım. Evet, şimdi sizinle o sonunda dışarıya çıktığımız için çok mutluyum. Kardeşim. Bakalım. Uy, çok iyi vurdu lan. Kumları bayağı olmasından gerekti. Daha fazla yukarıya çık. Evet arkadaşlar, size bir şey soracağım. Ben kaslı vücut aldım. Ona da biraz para harcadım. Gelen gömçürme ala video. Evet. Devam. Uygulamayı kullanırım. Merhaba Dogoş.
Alo.
Ben de tam şey videosu çekiyordum biliyor musun?
Kanka sana çok iyi bir haberim var.
Ben bu arada Super Bear Adventure videosu çekiyordum tam.
Kanka sana çok iyi bir haberim var.
Evet.
Saatlik kupasını geçtim.
Oha! Ben de şu anda şey videosu çekiyorum bu arada.
Kaç kupa biliyor musun sen?
Ben şu an ne videosu çekiyorum biliyor musun?
Kanka
Ben şu anda Super Bear Adventure videosu çekiyorum.
bak sana söyleyeyim kupamı. Sana bak kupamı söyleyeyim. 1, 20, 9, 8.
Arkadaşlar bizim sınıfta Sarp diye bir kişi var. O en çok kupaya sahip ikinci kişiydi. Benim arkadaşım da onun kupasını geçmiş.
Hani Kanka 1, 1, 2, 9, 10, 8 hangi sayı? Kanka 12.019 12.900 kupam var.
Oha!
Ve kanka
Oha, abartma, ben de tam şey videosu çekiyordum. Ben ne videosu çekiyordum biliyor musun? Ben şey videosu çekiyordum. Super Bear Adventure'da Metop Çölü'nde tüm paraları toplama videosu çekiyordum.
1300 kupa olmak üzereyim. Ama değil. Daha biraz var.
13.000 kupa mı olmak üzeresin?
Hayır, 3000.
Ne?
3000 kupa olmak üzereyim.
Lan oğlum sen 2000 kupadasın, o çok az.
Hayır, 3000 değil. 3000'i geçti biliyor musun?
13.000 kupaya varacaksın işte sen.
He, 13.000 kupa olacağım. Sarp.
Sarp daha 13.000 kupa olamadı. Sen nasıl?
Ben olurum. Ben oldum.
Ben de şu an Metop Çölü'ndeki o gemiyi aldım. Gidiyorum şu an. Allah bismillah. Havada uçuyoruz. Yolcular. Yolcu havada uçuyoruz. Dikkat et.
Kanka. Sarp'ın kupasını geçtim ya, ne yapacağım?
Allah. He bana çok bulaşabilirsin tilki çöpçü.
Kanka kapa, kanka kapa.
Bana hiç bulaşamazsın. Kalenin içerisine girdim ben. Tilki, salak tilki.
Kanka kapa.
Efendim.
Kapa çabuk. Kapa.
Ne oldu? Oğlum ben burada şey videosu çekiyorum. Ben burada Super Bear Adventure videosu çekiyorum. Sonra gireriz. Ama konuşalım birlikte.
Tamam oğlum.
Konuşurken video çekmek güzel oluyor. Bir arkadaşla konuşurken video çekmek güzel oluyor. Anahtar gerek ya. Ya nasıl alalım? Anahtar çok kötü ya. Ben o adamı kurtardım zaten.
Ayşe'yi de alayım. Doğu, ben kaslı vücudu satın aldım bu arada, biliyor musun?
Bana da al.
Ama o şey para, o ayı parasıyla oluyor. 100 ayı parası. Ben arkadaşlarıma sordum, eğer bu videoda çok kişi kaslı vücut takma derse takmayacağım. Çok kişi derse takacağım. O insanların kararı. Bu arada benim elimde boks eldivenleri var. Evet, boks eldivenleri var. Boks eldivenleri bu arada iki vuruşluk olan kişileri tek atıyor. Bana çok saldırırsın Tiki. Bana çok saldırırsın. Ben kaç yükseklik bir tane şey diyeyim. Doğu bana zehirlenmiş hiç tilki 20 metreden saldırmaya çalışıyor.
Oha.
Ama saldıramıyor çünkü ben 20 metre uzunluğun üstündeyim şu an. Şu an gemiyi süre süre gidiyoruz. Yolcular, sonraki hedefimiz labirent. Köy labirenti. Bana şey yok. Uy! Yurdum lan adamları. Diğer gel orada diğer başka bir paracık. Aha gel buraya gel. Sana ihtiyacım var zaten, şuradan yukarıya çıkış vardı. Hemen şuradan. Allah, çıkamadım. Ben şuradan şuraya çıkalım. Lan çıkamıyorum ilk defa. Aa, çıkamıyorum lan. Ben bu duvarlara nasıl çıkacağım o zaman? Aa, çıktım. Gel buraya. Diğer para. Bu para yeni mi eklendi lan? Ben bu parayı ilk defa görüyorum. Ben buradan kaçarım. Abi sen beni yakalayabilir misin? Ben kaç metre yüksekteyim? Sen kaç metre aşağıdasın?
Bir tane tilki kaçıyor bende bu arada. Biliyor musun Doğu? Bir tane tilki benim gemimle kaçıyor. Bir tane tilki şu an benim gemimi kaçıyor. Tüm paraları almak üzereyiz. Şu an 94'ün topladım. Tam 150 lira var. 98, 99 olmak üzere. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Anne sen yedin mi?
Uy, iyi. İyi öldürdüm lan. 101. 102. Wow, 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 wow. Güzel miktar ha. Yazın toplamış oldum. Ben kaçar. Şu tepesindeki şeyleri de toparlarsak tamam. Arkadaşlar göbek saldırısını yapıyorum. Dur bekle. Aşağı yapacağım. Uy, göbek saldırısı yukarıdan bayağı aşağı indiriyor. Yapınca. O öyle bir aşağı indiriyor ki. Tilkiler. Oha, tilkiler ezildi.
Oha.
Gemi tilkileri ezdi. Tilki hala beni kovalıyor. Şu an bu gemi benim en sevdiğim yolcu gemisi oldu ya. Her yer çok hızlı ulaşıyor. O arılar bana dalıyor. Ama dalamıyorlar. Çünkü ben onları içinden geçiyorum.
Doğu şu anda 110 120'sini topladım.
Hmm.
Paraların evet. Gel buraya.
Oo.
Gel buraya. Sana böyle saplarlar.
Oo.
Ne oldu öyle? Aa diye bağırıyor. Bir canım kaldı lan.
7 milyona kadar elmas buldum. 7 milyona kadar elmas.
Oğlum bir canım kaldı. Öleceğim.
10 markın aldım. Vele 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 vele.
Oy.
Vele vele vele.
O yapma lan ayıp. Senden çok korkarım gerçekten. Al böyle korkarım. Senden böyle korkarım. Oha lan herkes tek atıyor. Ne kadar güçlü. Oğlum ben boks eldivenleri çok sevdim lan. Çok güçlü. Her şey tek atıyor. İki canlı bile şu anda 150 lirayı toplayabilirim lan. Hani ne mi ka? O 125 lira mı oldu? 125 ile o geminin aldığın yerden bir tane kişi kurtarıyor. Ama ben onu kurtarmayacağım. Çünkü canım istiyor.
Kanka ben de Spirit Adventure'a kursa girdim.
Ha ben şimdi bir tüm paraları toplayayım. Parti kuracağım, sonra sana partinin şifresini söyleyeceğim. Çünkü bende çoğu yer açık. Metop çölüne kadar açık.
Tamam.
Bu arada Metop çölü oyunda son açılan yerlerden birisi.
Aa.
Evet. Son açılan 3.
O kadar ATV'ye bineceğim abi.
yerde bulunuyor.
Abi ben sinirleniyorum arkadaşım. Ya. Ya ben niye oraya bastım ya?
Orası kaldı.
Yerine muzlu eşek. İstemiyorum abi.
Gemişçiyim gel buraya.
Allah. Ablası.
Sana ihtiyacım var gemi. Gel buraya. Gidiyoruz gemi. Oraya gitmiyoruz gemi. Gemi başka yere gidiyoruz ya. Sen nereye gidiyorsun?
Gemi oraya da değil, gemi. Ben oraya gitmeye çalışıyorum. Uy ya, bu gemi çok güzel oğlum. Ben bu gemiyi çok seviyorum. Dur. Ben şimdi birazdan parti oluşturacağız. Birlikte Metop çölüne gideriz. Hı.
Ne oluyor lan orada?
İstersen sana Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurt yerini söyleyebilirim.
Allah kahretmesin.
Tüm ayıların yerini söyleyeyim mi sana? Ama o ayıları istersen ben sana açabilirim. Çok uzaktayız yalnız birbirimizden. Nasıl açacağız? Ne oluyor? Oyun bug'a girdi bir. Evet, o benim biraz zorlandım.
Kanka bizim bugün yüzme dersimiz vardı.
Aa, peki ya şeyiniz var mıydı? Kürek yarışınız.
O yoktu işte ama.
Kürek yarışı hangi günleri oluyor?
Yok. Yok, bizde kürek yarışı yok. Ama var ama bilmiyorum işte ben de orayı.
Hayda. En zorlandığım yerlerden birisine geldim. Ve Topçu'nda. Dur bekle lan, ben niye buradan başlamıyorum?
Öyle.
Mantıklıca değil mi? Sonuçta gemi.
Kanka o şey nereden alıyorsun ya?
Ne? Gemi mi?
Kanka o kaslı gücü nereden alıyorsun?
Ben sana gösteririm şimdi onu. Paran var mı senin? Senin bu oyunda paran var mı?
24 param var.
Var mı?
24 TL'm var. Umarım alabilirim.